İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 14 Aralık 2022 Çarşamba ETV Ana Haber başlıyor. Bugünden itibaren geçerli olmak üzere tüm ilaçlara %36,77 zam geldi. Kayseri Eczacı Odası Başkanı Uğur Nuri Akın bu zammı isteyenin eczacılar değil üretici firmalar olduğunu söyledi.
Bugünden itibaren geçerli olmak üzere tüm ilaçlara %36,77 zam geldi. ETV Kayseri mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Kayseri Eczacı Odası Başkanı Uğur Nuri Akın, zam isteyen tarafın eczacılar olmadığına dikkat çekerek zammı isteyenin üretici firmalar olduğuna değindi.
Tabii sizin de bildiğiniz üzere son zamanlarda yaşadığımız en büyük sıkıntılardan birisi de hiç şüphesiz ilaç yokluklarıydı. Hatta 27 Kasım'da yapmış olduğumuz bir dingin ana konularından birisi de ilaç yokluklarıydı. Hal böyle olunca da tabii bizler her platformda dile getirmeye çalıştık, çabaladık. Sayın Bakanımızın da bu dün yaptığı açıklama itibariyle artık bu işe bir çözüm bulunması gerektiği, vatandaşın ilaca ulaşımında herhangi bir sıkıntı yaşanmaması gerektiğini o da ifade etti ve düğmeye basıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla bir kararname yayınlandı ve ilaçlara %36.77 oranında bir zam geldi. Tabii ben yine tekrarlamak istiyorum sizler aracılığıyla, bu zamı isteyen kesinlikle eczacılar değil, üretici firmalardır. Biz burada zamla alakalı hiçbir talebimiz olmamıştı. Biz burada ilaç yokluklarıyla mücadele ediyorduk ama en hızlı çözümün de maalesef üretici firmaların isteği üzerine ilaç zammıyla olacağını da biliyorduk. Böyle bir gerçeklik de vardı. Tabii burada hem kamu zararı uğramasın hem de vatandaşlar ilaca bir an önce kavuşsun ve ucuz bir şekilde kavuşsun istiyoruz. Ama bu çözüm tam anlamıyla ilaç fiyat kararnamesinde bir değişiklik olmazsa geçici bir çözümdür. Bundan 4-5 ay sonra yine biz ilaç yokluklarıyla karşı karşıya kalacağız. Kökten bir çözüm olması gerekiyor. İlaç zamların yılda bir defa değil birçok defa olması gerekiyor gerekirse ve önceden haber verilmemesi gerekiyor. Şu an yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi de bu. Eczacı kooperatiflerinde ilaç alırken hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama özel depolara geldiğimiz vakit maalesef kimi deponun ekranı kapalı, kimileri telefona cevap vermiyor ve bu da ister istemez eczaneleri ve dolayısıyla da vatandaşı mağdur ediyor. Ondan dolayı Sayın Bakanımızdan da bir ricamız, özel ilaç depolarını bir şekilde denetlesin. Eğer bir stokçuluk varsa, eğer burada ilaçlar vatandaşa buluşturulmasının önüne geçiliyorsa anında müdahale edilmesi ve gerekli ceza yaptırımlarında olması gerekiyor. Tabii ki de vatandaşlarımız sağlığına bir an önce kavuşması için bu ilaç yokluklarının yanında tam anlamıyla bizler kendi ilacımızda kendimizin üretmesi gerekiyor. Yerli ve milli ilacın önemini bir kez daha anlamış olduk. Dışa bağımlı olmaktan bir an önce kurtulmamız gerekiyor ve yerli sanayiye de hiç olmadığı kadar destek verilmesi gerekiyor.
Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan şafak operasyonunda 17 hırsızlık şüphelisi yakalandı.
Emniyet Müdürlüğü tarafından hırsızlık şüphelilerine şafak operasyonu yapıldı. 61 ekip 155 personelin katıldığı operasyonda belirlenen adreslere baskınlar düzenlendi. Evlerde yapılan aramalarda 36 adet çalındığı tespit edilen malzeme ele geçirildi. Toplamda 1.750.000 TL değerinde ziynet eşya hırsızlığı olayı aydınlatırken 17 şüpheli şahıs yakalandı. Şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı.
Geçtiğimiz günlerde Kayseri Erciyes Üniversitesi giriş kapısının üzerindeki TC ibaresinin kaldırılması gündem olmuştu. İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, üniversite giriş kapısına giderek bir açıklama yaptı.
Sabancı Kültür Merkezi tarafındaki yenilenen girişte TC ibaresi kaldırılmıştı. Bu karar birçok kesim tarafından tepkiyle karşılandı. İYİ Partili Kazım Yücel de sosyal medya hesabından konuyla ilgili tepkisini dile getirmişti. Fakat değişen bir şey olmadığını gören İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel bu sefer üniversite giriş kapısına giderek siz bizlere bir şeyleri unutturmaya çalışıyorsunuz. Asla unutmayız. Biz bu ülkede kan döktük. Bu vatanı al bayrağı biz kanla boyadık. TC ibaresi bizim gurur kaynağımızdır açıklamasını yaptı.
Bir Türk vatandaşı olarak Kayseri TC Erciyes Üniversitesi'nin önünden sesleniyorum. Daha önce bu Erciyes Üniversitesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi yazardı. Fakat kapı tadil edilecek diye bu yazı kaldırıldı. 5 gün önce gördük ki TC kaldırılmış, sadece Erciyes Üniversitesi yazıyor. Sayın Rektör, siz atamayla geldiniz. Size denk gelmiş olan bir dönemde olabilir. Ama bu yazının konulması, TC ibaresinin tekrar yerine takılması da sizin talimatınızla olacak. Daha önce Sağlık Bakanı Türkiye genelinde aile sağlık merkezlerinden TC'yi kaldırdığında birçok Türk vatandaşı ayağa kalkmıştı. Ve o zaman TC'yi kaldıranlara şöyle deniliyordu: alnımızı orada okutacağız, ne mutlu Türk'üm diyene deniliyordu. Bakın bunlar bugün azalmadı. Siz bizim sinir uçlarımızla oynuyorsunuz. Burada olmayan bir şey istemiyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti, burası da Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi. Biz bu noktada 2016 yılında 15 tane şehit verdik. Teröre şehit verdik. Bu insanların anısına anma günü yaklaştığı günlerde bu TC yerine takın. Ya da cebinizdeki kimliği çıkartın, üzerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazıyor, TC numarası yazıyor. Birbirimize ifade edersek biz Türk vatandaşıyız diyoruz. TC'ni söyle diyoruz. Erciyes Üniversitesi'nin önünde var olan TC ibaresini takılmış olmasının vatandaşa sözünü verin. En kısa zamanda TC yerine takın. İYİ Parti Grup Başkan Vekili olarak sosyal medyamızdan biz duyurumuzu yaptık. Ama hala 5 gündür bunun yerinde takılmamış olması, siz bize bir şeyleri unutturmaya çalışıyorsunuz. Asla unutmayız. Biz bu ülkede kan döktük, bu vatanı al bayrağı biz kanla boyadık.
TC ibaresi bizim gurur kaynağımızdır. Hem nüfus kağıdımızda hem de Türk mal varlıklarında TC ibaresinin olması çok normaldir. Bazı belediye başkanlarımız TC'yi kaldırdılar. Biz onlara da sesleniyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyeleri. Burası da Türkiye Cumhuriyeti'nin üniversitesi.
İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erhan Özhan, İl Sağlık Müdürlüğü'ne çağrıda bulundu. Özhan, Kayseri merkezinde ulaşım zorluğu çeken bölgelerin devlet hastanesine ihtiyaç olduğuna dikkat çekti.
İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erhan Özhan, İl Sağlık Müdürlüğü'ne çağrıda bulundu. Talas bölgesinde Erciyes Üniversitesi Hastanesi'ne olması, Talas ilçesinin ve Melikgazi ilçesinin ihtiyaçlarını görmediğini söyleyen Özhan, Erciyes Üniversite Hastanesi'nin Talas'a hizmet vermediğini söyleyerek bölgelere hizmet verdiğini ve yoğunluk yaşandığını söyledi.
Sadece Kayseri'ye, Talas'a hizmet vermemekte, bölgemizdeki bütün illerin, hatta Türkiye'nin ihtiyacına yönelik aşırı yoğunluk yaşamakta. Bu sebeple biz öncelikle şunu ifade ettik. Başta İldem'de bir türlü temele atılamayan, daha önce Grup Başkan Vekilimiz Kazım Yücel Bey tarafından da dile getirilmiş olan İldem'deki bölge hastanesinin acilen inşa edilmesini, acilen faaliyete geçmesini dile getirdik. Bunun yanında Talas ilçemizin ve Melikgazi ilçemizin de yine bir devlet hastanesi ihtiyacı olduğunu bu noktada dile getirdik. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir ihtiyacı gördük. Bu problemi bizzat bizler de yaşamaktayız. İnanın belki Kayseri'nin 1 milyona yakın nüfusu bir gece vakti Erciyes Üniversitesi çocuk acilinde çalışan sadece bir çocuk doktorunu, nöbetçi bir doktorumuzun hizmetine bakmakta, o çocuk doktorumuzun eline bakmakta. Burada doktorumuzun haddinden fazla hasta muayene etme yoğunluğundan mı bahsedelim? Doktorumuzun yaşadığı bu yoğunluğu mu dile getirelim? Vatandaşlarımızın yaşadığı eksikliği mi dile getirelim? Neresinden tutarsak tutalım maalesef olumlu bir tablo ortaya çıkmamakta.
Talas bölgesinin acil hastaneye ihtiyaç olduğunu ifade eden Özhan, MR ve ultrason eksikliğine de dikkat çekti.
Talas bölgesinin acil hastane ihtiyacını, İldem, Mimsin bölgesinin, TOKİ bölgesinin acil hastane ihtiyacını dile getiriyoruz. Bunun yanında devlet hastanemizin, şehir hastanemizin MR ve ultrason cihazlarındaki eksiklik, yine üniversite hastanemizin MR ve ultrason cihazlarındaki eksiklik halkımızı 2 ay, 3 ay sıra bekler duruma getirmekte. Bu sıra beklemekle kalmamakta bu problem. Aynı zamanda sıra beklendikten sonra da Oluşan raporun gelmesi 2-3 ay beklenmekte. Yaklaşık 5 aylık, 6 aylık bu mağduriyet içerisinde bu büyük problemi yaşayan hastaların ne hallere düşeceğini, düşebileceğini tahmin bile edemeyiz, hayal bile kuramayız ki bu hastalarımızın içinde inanın acil günübirlik sonuçlara ihtiyacı olan kanser hastalarımız da yer almakta.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili Özgür Özer, Büyükşehir yönetiminin bütçeyi yeterince makul ve mantıklı yönetemediğini iddia etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili Özgür Özer, Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini eleştirdi. Özer, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini mantıklı yönetilmediğini ifade ederek, bütçe yeterince makul ve mantıklı yönetilmiyor. Zaten hiç tasarruf yapılmıyor. Tasarruf diye bir anlayış büyükşehirde asla yok. Neyi, nereye, nasıl harcayalım, her projeye nasıl koşarız dedikçe hiçbir proje bitmiyor. Bitmeyen projeler, bitmeyen inşaatlar ifadelerini kullandı.
Bugün yine Büyükşehir Belediye'mizin ek bütçe talebi vardı. Daha önce yaklaşık 4 ay kadar önce 1,5 milyar lira, eski parayla 1,5 katrilyon lira ek bütçe izni istemişlerdi. Alınan bu ek bütçe de yetmemiş. Tekrar yılın tamamlanmasına neredeyse 15 gün 20 gün kala tekrardan 652 milyon lira, yani 652 trilyon lira ek bütçe talebi var. Biz bunu komisyona gönderdik ama dönüşünde de inceleyeceğiz, çalışmalara devam edeceğiz. Biliyorsunuz izleyenlerimiz de vardır. Bir önceki meclis toplantısında da 2023'ün bütçesi konuşulmuştu. Biz o bütçede de Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak şunu dile getirmiştik. Bütçe yeterince makul ve mantıklı yönetilmiyor. Zaten hiç tasarruf yapılmıyor. Tasarruf diye bir anlayış büyük şehirde asla yok. Neyi nereye nasıl harcayalım, her projeye nasıl koşarız dedikçe hiçbir proje bitmiyor. Bitmeyen projeler, bitmeyen inşaatlar, daha önce de bahsetmiştik, Hava İkmal Parkı'nın 6 tane kapısı var. Basit bir kapı bile bir yılı aşkın süredir zannediyorum devam ediyor. Halen bitmiyor. Çok basit işleri, çok basit inşaatları bile tamamlamakta zorlanıyor. Ve zorlanıldığı gibi hesapsız ve uyumsuz kararlarla bütçelerde yetişmiyor. Sadece son yılın 15-18 günü için, 20 günü için 652 milyon lira daha para istenmesi tamamen yönetimin bütçe konusunda başarısız olduğunun bir göstergesidir.
Kayseri'deki hastanelerin acil servislerinde yoğunluk yaşanıyor. Sebebi ise ilk bulgulara göre solunum yolu hastalıklarının yaygın olarak görülmesi.
Son günlerde özellikle çocuk hastanesinde acil servislerin hasta çocuklarla dolduğu görüntüler sıkça paylaşılmaya başladı. Nefes almada güçlük, halsizlik, kusma, ateş, boğaz ağrısı, şiddetli öksürük gibi şikayetleri olan kişiler hastanelerin yolunu tutuyor. Okullarda da çok sayıda öğrenci hasta olduğu için okula gidemiyor. Çocuklar virüslerden hem etkileniyor hem de virüslerin daha hızlı yayılmasına sebep oluyor. Salgın mı var sorusunun cevabı merak edilirken hastanelerde yoğunluğun kış dönemi hastalıklarından kaynaklandığı ifade ediliyor. Koronavirüs tedbirlerinin uygulanmaması ve özellikle maske takılmaması solunum yolu hastalıklarının yayılmasına sebep olduğu belirtildi. Solunum yolu hastalıklarından korunmanın yolunun Covid sürecinde olduğu gibi maske kullanımından geçtiğini vurgulayan uzmanlar, en azından kış döneminde ve kalabalık ortamlarda maske takılması tavsiyesinde bulundular.
Bünyan ilçesine bağlı eski adı Kölete, yeni adı Yünören Mahallesi sakinleri dernek kurdu.
Bünyan ilçesine bağlı eski adı Kölete, yeni adı Yünören Mahallesi sakinleri dernek kurdu. Derneğin ilk olan genel kurulu ise Yünören Mahallesi sosyal tesislerinde yapıldı. Genel kurulda Yünören Mahalle Muhtarı Uğur Ulusoy da yer aldı. Olağan genel kurulda Başkan Cemil Özsoy derneklerine şu ana kadar 58 üyenin kayıt olduğunu söyledi. Özsoy, 1 Eylül 2022 tarihinde kurdukları dernekte 16 kişilik yönetim kurulu oluşturduk dedi.
Derneğimizin adı Köleteliler Sosyal Yardımlaşma, Dayanışma ve Kültür Derneği. Geçici Yönetim Kurulu Başkanı ismim Cemil Özsoy. Köyümüzün talebi üzerine, ihtiyaç üzerine derneğimizi 1 9. ayın biri 2022'de kurduk. Derneğimizin kuruluş amacı birincisi zamanla yok olan, daha sonra da yok olacağını düşündüğümüz iletişim, gelenekler, görenekler, birbirlerini tanıma, köyler, köy aileler arasında, sülaleler arasındaki iletişimin yeniden canlanması, yeniden bir köletenin meydana çıkarılması amaç bu. Kuruluş amacımız bu. Kuruluş amacımızın haricinde tabii köyümüze ikinci bir amaç da köyümüze hizmet etmek. Yani muhtarımızın ulaşamadığı yerde, sağ olsun muhtarımız zaten gereken hizmetleri yapıyor. Muhtarımızın ulaşamadığı yerde biz öne çıkıp ya da birlikte Köyün ihtiyaç duyduğu, köy insanının, ailelerin ihtiyaç duyduğu hizmetleri yapmak.
Özsoy, divan teşekkülü ve açılış konuşmalarının ardından dernek üyelerine seslenerek yapacakları projeleri açıkladı.
Derneğin birinci amacı köyler arasındaki hem köylülerimiz arasındaki, insanlarımız arasındaki iletişimi sağlamak, birbirlerine olan akrabalık, dostluk, komşuluk bağlarını daha da fazlalaştırmak. Bunun yanında da tabii ihtiyacı olanlara gereken hizmeti vermek, maddi manevi hizmeti vermek, etkinlikler, yani bu bağların güçlenmesi için etkinlikler geliştirmek, etkinlikler yapmak, ne bileyim yapılması gereken sağlık yönünden, diğer hizmet yönünden muhtarımıza ihtiyaç olan yerlerde biz destek sağlamak.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ne Kayseri Üniversitesi tarafından kurulacak Meslek Yüksekokulu çalışmalarına hız verildi.
İş dünyasının kalifiye personeli ihtiyacının karşılanması amacıyla Kayseri Organize Sanayi Bölgesi ve Kayseri Üniversitesi arasında yüksekokul protokolü imzalanmıştı. Çalışmalar kapsamında KAYÜ Rektörü Kurtuluş Karamustafa ve beraberindeki heyet Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın ve yönetimini ziyaret etti. Ziyarette Kayseri OSB Meslek Yüksekokulu kurulması hazırlıklarına ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın konuyla alakalı "Amacımız ülkemizin bilgili, kültürlü, okuduğunu pratikte uygulayan insanların yetişmesidir" diye konuştu. KAYÜ Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa ise sanayi ile entegre, el ele gönül gönüle yetiştireceğimiz, üretimin bileşenlerinden nitelikli insan kaynaklarını oluşturacağımız müessesenin temellerini atıyoruz ifadelerini kullandı. Ziyaret sonrası Kayseri OSB Teknik Koleji'ne geçen heyet, açılacak meslek yüksekokulu programları için fizibilite çalışmalarında bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Nuh Mehmet Küçükçalık Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Başkan deneyimlerini paylaşırken öğrencilerin isteklerini dinledi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, okullarda faaliyet gösteren kariyer günleri öğrencilerle buluşmayı 2022-2023 yılı eğitim öğretim dönemine devam ettiriyor. Başkan okulun kapısında öğrencilerin verdiği çiçeklerle karşılandı. Ardından dersliklere girip öğrencilerin taleplerini dinledi. Konferans salonunda kaliteli ve keyifli söyleyişler gerçekleştirildi. Büyükkılıç öğrencilere ehemmiyet verdiğini söyleyerek şunları dile getirdi. Biz hep zoru başarmak durumundayız. Çünkü sizler bizim için önemlisiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Ülkemizin aydınlık yarınlarısınız.
Biz hep zoru başarmak durumundayız. Çünkü sizler bizim için önemlisiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Ülkemizin aydınlık yarınlarısınız.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri esnafını ziyaret ederek hayırlı işler temennisinde bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri'de ticaretin kalbinin attığı yerlerin başında gelen yeraltı çarşısı, Sahabiye Medresesi ve Sivas Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret ederek hayırlı işler temennisinde bulundu. Başkan Büyükkılıç, Sahabiye Medresemiz, yeraltı çarşımız ve Sivas Caddemizde bulunan esnaflarımızı ziyaret ettik. Rabbim işlerini rast getirsin dedi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, sık sık esnafların talep ve önerilerini yerinde dinlemeye devam ediyor. Başkan Büyükkılıç bu kapsamda Selçuklu'nun en güzel eserlerinden birisi olan Sahabiye Medresesi'ni, Kayseri'de ticaretin kalbinin attığı yerlerin başında gelen yeraltı çarşısını ve Sivas Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti. Esnaf ve vatandaşlarla sohbet eden, onların talep ve önerilerini dinleyen Başkan Büyükkılıç, esnafa hayırlı işler ve bereketli kazançlar diledi. Esnaflar ve vatandaşlar da Başkan Büyükkılıç'a ilgi, alakası ve hizmetlerinden dolayı teşekkür ederek memnuniyetlerini dile getirdiler. Esnaf ziyaretinde Başkan Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi'nin her zaman esnaf dostu bir belediye olduğunu söyleyerek şunları kaydetti. Her zaman insanlara hizmet etme anlayışıyla hareket ediyoruz. Kayserimiz ticaretin merkezidir, esnaf şehridir. Bizler de esnaf dostu belediyeyiz. Her fırsatta esnaf dostlarımızla bir araya gelir, onların taleplerini dinleriz. Şimdi de bir aradayız. Kendilerine hayırlı bereketli işler diliyorum. Kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri geri çevirmeyen Başkan Büyükkılıç, vatandaşlarla ve esnaflarla bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
Koca Sinan Akademi tarafından kadınlara yönelik aşçılık dersi veriliyor. Kadınlar bu sayede hem aşçılığın detaylarını öğrenirken hem de sosyalleşiyorlar.
Koca Sinan Akademi tarafından kadınlara yönelik farklı branşlarda açılan kurslar devam ediyor. Özellikle meslek edindirme kurslarına daha fazla ağırlık veren Koca Sinan Akademi'nin açmış olduğu aşçılık, pastacılık kursu ile kursiyerler farklı lezzetlerin sırlarını keşfediyor. Koca Sinan Akademi Yenişehir tesisinde açılan aşçılık, pastacılık kursu yoğun ilgi görüyor. Kursiyerler birbirinden güzel lezzetlere elleriyle şekil veriyor. Özellikle kadınlar kursta acı badem, tatlı ve tuzlu pasta, kurabiye, kek, poğaça yapımının yanı sıra pasta malzemeleri gibi konularda da eğitim görüyor. Pastacılık kursu eğitmeni Kübra Koşmaz, burada ilk olarak temel aşamaları öğretiyor, yemek ve pasta yapımının püf noktalarını öğretiyoruz diye konuştu.
Birbirinden farklı güzel çeşitlerde ürünler çıkartıyoruz. Bu kursumuzda butik pastacılıktan butik çikolataya daha birçok ürünler sergiliyoruz. Çok pozitif bir şekilde geri dönüşümler oluyor. Mesela bilmedikleri ürünü tekrar tekrar evdeki fırınlarla buradaki fırınlar arasında çok fark olduğu için onları tekrar tekrar ayarlattırıp güzel bir ürünler çıkartıyoruz. Acı badem, makaron o tarzda ürünler de çıkartıyoruz. Şu anda kalfalık alanında öğrencilerim oldu. Daha sonra ustalık alanında öğrencilerim oldu. Bu şekilde kendi iş yerlerini açma imkanları da buldular.
Kayseri İl Müftülüğü Engelliler Koordinatörlüğü ile Hacılar İlçe Müftülüğü tarafından ortaklaşa Engelsiz Dostluk Projesi kapsamında program gerçekleştirildi.
Kayseri İl Müftülüğü Engeller Koordinatörlüğü ile Hacılar İlçe Müftülüğü tarafından ortaklaşa Engelsiz Dostluk Projesi kapsamında program gerçekleştirildi. Şehit Polis Ahmet Cihan Kilci Kültür Merkezi'nde gerçekleştiren program, işitme engelliler tarafından işaret dili çevirisi yoluyla İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Program açılış konuşmasını yapan İl Müftüsü Yusuf Akkuş, teşriflerinden dolayı değerli protokole ve programda emeği geçen herkese teşekkür etti.
Teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Emeği geçen başta engelli koordinatörümüze ve hocalarımıza, çeviri yapan hocalarımıza, programlara katılanlara ve en büyük teşekkürüm de hakikaten hani gönül insanı diyoruz ya, bunlar gönül insanı ya.
Protokol konuşmaları sonrası engelli öğrenciler tarafından Kur'an-ı Kerim işaret diliyle tilavet edildi. İlahiler ve şiirler okundu. Sema gösterisi icra edildi. Daha sonra toplu olarak hatıra fotoğrafının çekilmesiyle program sona erdi.
Talas Belediyesi kültür sanat faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor.
Talas Belediyesi kültür sanat faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. 7'den 70'e her yaş için farklı etkinliklerin düzenlendiği etkinlikler zincirinde hafta sonu hem büyüklere hem de küçüklere yönelik tiyatro oyunları yer alıyor. Bu kapsamda 16 Aralık Cuma günü saat 19.30'da Ziyafet Sofrası isimli yetişkin tiyatro gösterisi seyircilerle buluşacak. Ayrıca 17 Aralık Cumartesi günü 13.30'da da Çarpım Tablosu isimli çocuk tiyatro gösterisi sahnelenecek. Her iki tiyatro gösterisi de Kayseri Üniversitesi Konferans Salonu'nda gerçekleşecek ve Talas Belediyesi'nin tüm kültür sanat etkinliklerinde olduğu gibi ücretsiz olarak takip edilebilecek.
ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur dün akşam yayınlanan sportif programında Kayseri belediyelerine Kayserispor'a kayıt dışı para mı aktarıyorsunuz, kayıt dışı geliriniz mi var diye soru yöneltti.
Kayseri'nin en çok izlenen spor programı Sportif'te dün akşam yine önemli konular konuşuldu. Kayseri'de faaliyet gösteren bir yerel kanalda çalışan basın mensubunun Kayserispor'a belediyelerden kayıt dışı para aktarılacak şeklindeki cümlesi manşete taşındı. ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni tarafından Ferhat Yağmur, dün akşam canlı yayınlanan programda Kayseri belediyelerine 3 soru yöneltti.
Belediyelerimizin kayıt dışı parası mı var? Varsa bu kayıt dışı paraların kaynağı nedir? Harcamalar nerelere yapılıyor? 3 tane soru önergesi.
Bölgesel Amatör Lig temsilcilerimizden Develi Gücü Kulübü'nde genel kurul gerçekleştirildi. İş adamı İbrahim Şimşek başkan oldu.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele eden Develi Gücü'nde genel kurul toplantısı gerçekleştirildi. Develi'de yapılan genel kurul sonrasında iş adamı İbrahim Şimşek başkan seçildi. Yapılan genel kurul sonrasında Yunus Özer, Ali Türk, Kenan Çokkaş, Osman Dikkart'ın yönetim kurulunu oluşturdu. Yönetim kurulu yedek üyelerine ise Adem Demir, Ali Ekmen, Yunus Tuna, İsmail Balcı ve Muharrem Eseroğlu getirildi. Develi Gücü Başkanı seçilen İbrahim Şimşek, ETV Kayseri ekranlarında yayınlanan 3. Lige Doğru programına telefon bağlantısı ile katılarak hedefleri hakkında açıklamada bulundu.
Bu işe gönül veren arkadaşlarla devam etmeye karar verdik biz. Maddi destek konusunda da inşallah bundan sonra bir çalışmalarımızı yapacağız. Biliyorsunuz işte maden herhalde Ocak ayıyla itibaren biz sponsorluk anlaşması imzalayacağız. Belediye başkanımızla da ilgili görüşeceğiz. Ondan da desteklerimizi talep edeceğiz. Daha fazla destek talep edeceğiz. İşte kendi imkanlarımızla <coughs> biraz işte dışarıda hemşerilerimiz var. Onları ziyaret edeceğiz bundan sonra. Yani önümüzde bundan önceki zamanda bir yönetim olmayınca ister istemez bir yere gidemiyorduk. Ama inşallah bundan sonraki dinamitleri harekete geçireceğiz. Devre arası iyi transferler yapıp takımı daha güçlü inşallah bu ligde bırakacağız.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.